Aslan taraftarları için büyük haber. Galatasaray, Bundesliga'dan orta saha yıldızının transferini gerçekleştirmek üzere. Bu anlaşmanın tüm detaylarını takip ediyoruz ve sizlerle burada paylaşacağız. Eğer Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve en önemli son dakika haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun. Galatasaray transfer piyasasını sallayacak bir haber şimdi açıklandı. Orta sahayı güçlendirmek için çalışmalar devam ederken, sarı kırmızılı takımın taraftarlarını heyecanlandıracak bir isim ortaya çıktı. Kulüp yönetimi, son zamanlarda İtalya'ya transfer olma ihtimali olan ancak şimdi Aslan'ın ana hedefi haline gelen bir yıldız oyuncuyu kadrosuna katma konusunda kararlı. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar, tutkulu taraftarlara özel bir hediye vermeye istekli ve Daichi Kamada'nın transferi bu yönde önemli bir adım olacak. Galatasaray'ın transfer asistanı Erden Timur, bir büyük anlaşmayı daha tamamlamak için çaba harcamaktan kaçınmıyor ve Japon yetenekli oyuncunun menajeriyle önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Bundesliga'da prestijli Eintracht Frankfurt'ta oynayan Kamada, parlak performanslarıyla dikkat çekti. Bundesliga'nın on numarası, yüz yirmi yedi maçta yirmi gol ve yirmi dokuz asist yaparak yirmi yedi milyon avroluk etkileyici bir piyasa değeri kazandı. Ve siz, Galatasaray'a tutkulu taraftar, Daichi Kamada'nın olası transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, çünkü sizin görüşünüz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın tüm son dakika haberlerini almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.